I asked the yellow flower, where is your mother and father? I asked the yellow flower, where is your mother and father? Flower said the derviş father, mother father topraktır.
Yazık, kafasını çok sert vurdu galiba. Geçmiş olsun kardeşim. Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Ellerim bak boş kaldı. Niye boş kaldı? Allah belanı versin. Belanı versin Allah. Allah belanı versin. Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu.
Mini mini bir kuş doğmuştu, pencereme konmuştu.
Kardeş bıraksana beni, yoksa öperim ebeni. Halanı kızını dayını nineni dedin kardeş, çağırırım acunu, sonra yersin macunu. Abi dur, fırlatma abone.
Abi abonen düşüyor. <laughs> Ulan ne komiyim ya. <laughs> Abi şimdi de abonen yükseliyor. <laughs>
Merhaba arkadaşlar, ben AtKafası ve bu da AtKafası kanalı. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Throw People Simulator oynayacağız. Yani bu oyunda birbirimizi tutup farklı yerlerden farklı şekillerde fırlatmaya çalışacağız.
Hiç arkadaşlarınızı bir kuleden veya merdivenlerden ya da Samanyolu galaksisinden fırlatmanın nasıl bir şey olduğunu merak ettiniz mi?
Yo etmedim, hangi manyak eder ki? Ben ettim. Kimi ettin kardeşim? Seni küçük kaka boku seni. Ve oyunumuza geçmeden önce bu çocukların neden birbirlerini havaya kaldırdıklarını sırada gün sorusu var. En son kime ve ne fırlattınız, bunu yorumlara yazabilir misiniz? Ve dilerseniz artık hiç beklemedikleri anlarda arkadaşlarımızı tutup fırlatıp fırlama olmaya başlayabiliriz. At kafası hava yolları. İyi yolculuklar dile. Kardeşim bırakır mısın? Bırakmam. Maşallah kardeşim. Çok tutucu bir insansın.
Evet arkadaşlar, hepimiz burada bugün hayırlı bir iş için toplanmış bulunmaktayız. Mesnevi'den ders alan oğlanımız ve acaba yol yakınken dönsem mi diye düşünen zavallı kızımız bir yuva kurmak için belediyemize müracaat ettiler. Ben de Roblox Belediyesi'nin bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri maşa ile kocayı ilan ediyorum. Evladım, sen inşallah alkışlıyorsundur. Evet evladım, artık geline yüzüğü takabilirsin.
Oğlum geline yüzüğü takabilirsin dedim. Yüzüğe gelini takabilirsin mi dedim. Bak kardeşim, seni hiç gözüm tutmadı. Ama elim tuttu. Türk iş mizah. I believe I can fly. Ben gidiyorum, haydi sana bye bye.
Abi bir şey soracağım.
Sor kardeşim.
Abi hani bowling topunda delikler var ya.
Eee?
Neden havası inmiyor?
Allah'ım ne olur bunun yanına geri al. Ayrıca sende de var kardeşim. Senin havan iniyor mu? Nasıl oldu lan bu? Kardeşim senin elle tutulur bir yanın var. Abi ben Almanya'dan geliyorum. Turkish mizah çok hoştu.
I asked the yellow flower, where is your mother and father? I asked the yellow flower, where is your mother and father? Flower said the dervish father, mother father topraktır. Flower said the dervish father, mother father topraktır.
Yazık, kafasını çok sert vurdu galiba. Geçmiş olsun kardeşim. Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Ellerim bak boş kaldı. Niye boş kaldı? Allah belanı versin. Belanı versin Allah. Allah belanı versin. Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu.
Mini mini bir kuş doğmuştu, pencereme konmuştu.
Çık lan bu serverdan. Hoş geldin kardeşim. Güle güle kardeşim. Ulan amele sümüğü gibi duvara yapıştı. Kardeşim poz ver, çekiyorum. Ne pozu bu şimdi? Uzaktan şut gelmesini bekleyen Muslera pozu mu? Kardeş bıraksana beni, yoksa öperim ebeni. Halanı kızını dayını nineni dedin kardeş, çağırırım Acun'u, sonra yersin macunu.
One eternity later.
Kardeşim artık fırlatacaksın mı?
Yok abi, ben sadece tutmayı seviyorum.
Abi dur, fırlatma abone.
Abi abonen düşüyor. <laughs> Ulan ne komiyim ya. <laughs> Abi şimdi de abonen yükseliyor. <laughs>
Tuttuğun altın olsun kardeşim. <laughs> Ulan iki dakika şakaya gelmiyor ya. Abi abonelerini güldürmek için çok çalışıyorsun. Allah'a şükür kardeşim. Elimiz ekmek tutuyor. Ben bu filmi biliyorum. Neşeli Ayaklar. Gel vatandaş gel, eşyalara gel. Hadi çalalım o zaman.
İki tane sapık kovalıyor.
Üç oldu. Onu dört yapalım kardeşim ya.
Yakalayamaz ki.
Oğlum ayakkabına basıyorum, düşsene. Eller yukarı kardeşim. Şimdi de donlar aşağı.
Seni kurtaracağım abi.
Bırak beni yoksa kafana işerim. Oy sen büyüdün de adam mı kovalıyorsun? Gelme lan böyle. Ya sen bana mı vuracaksın ya, şuna bak, şu tatlılığına bak. Ne oldu, yetiştiremiyor musun bana küçük pipil?
At kafası.
Sen takipçime nasıl vurursun? Aa! Bir öpücük versin.
Oha ne oluyor? Lan! Oh be! Ölüyüm ama ayaklarım geziyor.
Oğlum bıraksana şu insanları.
Lan!
Bence bugünlük bu kadar Roblox yeter. Ben oynarken eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bu oyunda da yapacak bir şey kalmadı ve bu videoda buraya kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Ve o zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.